Aynı adam. Hatta şöyle aynı çetenin sonradan
3.30'da çalıyorlar. Yani 15 dakika önceden geliyor, kilidi patlatıyor. Ondan sonra tekrar geliyor. Bir motor, iki siyah kasklı arkadaşlar. Ondan sonra götürüyor. Yani diğer motorla onu iterek götürüyor. Zaten direkt polis ekiplerine de haber verdik. Şu an zaten bir ay içerisinde Kartal'da 20 tane yakın bir motor götürülmüş. Hala ulaşılamadı yani arkadaşlara. Yani bir motor, iki siyah kask olarak gözüküyor kamerada. Yani sürekli çalınan zaten aynı kişiler çalıyor motoru. Tabii diğer kamera kayıtlarına da bakıyoruz. Arkadaşların da çalınmıştı. Onlarda da aynı kişiler gözüküyor.
Gece 3 gibi iki kişi geliyor, motosikletle geliyorlar buradan. Evimin arkasında motosikletim zaten. Direksiyon kilidini kırıyorlar. Ondan sonra iterek götürüyorlar buradan. İki kişi geliyorlar. Olaydan 5 dakika sonra zaten benim haberim oluyor. Hemen hemen her gün belki onlarca motosiklet çalınıyor. Bu bir çete zaten, bir grup üye bunlar. Hala devam ediyorlar çalmaya. Her gün herkesin motoru çalınıyor. Yani o kadar çok fazla kişinin motoru çalınıyor. Çalınan motorun fiyatı 60 bin lira civarındaydı.